Evet, bugün e, İstanbul'a yola çıkıyoruz. Bandırma Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü olarak kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla hep beraber. Çünkü İstanbul'da oynanan bir oyun var. İmamoğlu'na yapılan Türk demokrasisine ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Altılı Masa'ya yapılan bir oyundur. Burada bir kumpas var. Bu tesadüf değil. Planlanmış bir olay var burada. Amaçları kaybedecekleri seçim öncesinde kaos yaratmak ve İmamoğlu'nun önünü kapatmakla beraber Altılı Masa'nın önünü kapatmaya yönelik bir kumpas var burada. Bu planlı bir olay var. Olay var burada. Bu hukuki bir dava değil. Hukuk böyle olmaz. Dolayısıyla bu Recep Tayyip Erdoğan ve e, yandaşlarının, bu hükümetin kurduğu bir kumpas bu. Bunu ciddiye almak gerekiyor. Ama Türkiye ayağa kalktı. Çünkü yapılanları biliyor. Bunun biz bir örneğini e, yerel seçimlerde, İstanbul seçimlerinde görmüştük. Olamaz dedik ama oldu, yaptılar. Fakat Türk milleti sekiz yüz bin küsür e, fark atarak bu ceza cevabı verdi. Şimdi yine aynı şekilde olacak. Recep Tayyip Erdoğan iktidarını kaybedeceğini görüyor, biliyor. Şimdi kumpaslarla ve benzeri karışıklıklarla bunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Ama bu haramilerin saltanatı yıkılacak. Tekrar söylüyoruz, halk iktidarı gelecek ve Türkiye olması gereken laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ne kavuşacak. Her şey çok çok güzel olacak.
Teşekkür ederiz.